Öncelikle şunu söyleyeyim. İlber Hoca'nın olduğu bir yerde hiçbir şey konuşulmaz. Sağ olun.
Sayın hocamız Profesör İlber Ortaylı'nın Siyaset Akademimizin ilk büyük etkinliğinin konuğu ve konuşmacısı olmayı kabul etmiş olmasından dolayı kendisine en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Bugün buraya davet edilmekten bir onur duydum. Bunun kaçınılmaz bir onur olduğunu belirtmek isterim. Bu memlekette kitle olarak çok şeylere karşı çıktık. Zaman geçti, karşı çıktığımız kurumların içinde en çok karşı çıkanlar rey aldı, yer aldılar ve rey verdiler. Bunlardan bir tanesi bizim yüksek öğretim kurumumuz. Herkes ayaklandı. Sağ görüşlüsü, sol görüşlüsü. Bu YÖK yok olsun falan sloganıyla. Sonra devran değişti. Başka partiler iktidara geldi. YÖK yok'un başkanı değişti. Bütün o karşı çıkan arkadaşların hepsi orada kurullarda yer aldılar ve çalışmaya devam ettiler. Hiç kimsenin şikayeti olmadı. Ciddi bir ıslahat bile yapılmadı. Korkarım Türkiye'de prezidansiyel rejim de böyle bir tehlikeye açıktır. Türkiye'nin yapması gereken yirmi dört anayasasına riayet ve onu takip etmekti. Bu Cumhuriyet'in anayasasıydı. Memleketin kaderini oraya kadar getiren insanların yaptırdıkları bir şeydi ve oradaki sistem doğruydu. Teşri grupla yasama organıyla yürütme organı arasındaki denge fevkaladeydi. altmış bir buraya yasamayı, yargıyı ilave etti. Yargının üçüncü bir kuvvet olarak katılması için tabii ki bir ön şart var. Doğrudan doğruya iyi hukukçu olmak, bilge olmak. Maalesef Türkiye'nin bu konuda halen bazı soru işaretleri taşıdığını siz de takdir edersiniz. Parlamenter demokrasi şu gün için bize çok akıllıca görünüyor. Hiç şüphesiz ki başkanlık grubuna, başkanlık otoritesine birdenbire darbe vurmanın da bir manası yoktur. Örneklere bakarak işte Sarkozy ve Macron var diye Fransa'da da yürümüyor diyemezsin. Yürütenler var, çok iyi yürütenler var ve olur. Türkiye'de de bu budur. Yarı prezidansiyel sistem. Aşırı bir başkanlık sistemi dünyada Amerika hariç yok.
Kanunlarla ve uzlaşmayla sisteminizi götürürsünüz. Hiç kimsenin bugünkü modern devlet sisteminde ben biliyorum, ben dedim oldu deme hakkı yok. Bunu dediği an kendi kayar zaten. Nüfusun yüzde yirmi beşi subsistence level denen karnını doyurma seviyesinin altında yaşıyor. Çok önemli bir şey o memlekette. Bütün bunların ortasında hiçbir kimsenin ben yaptım oldu, ben doğrusunu bilirim deme durumu yoktur. Bu bakımdan parlamentarizm ve siyasal partiler siyasi hayatımızın vazgeçilmez unsurudur. Standart eğitimini alamayan bir vatandaş kitlesi vatandaş değildir. Türkiye'de yetişen insan bu toprakların tarihini ve coğrafyasını tanımıyorsa ondan hayır yoktur. Kendi istese de yoktur. Bu çok açıktır. Bunu yapmak zorundasınız. Böyle bir okul sistemini düşünemiyorum. Realist olmak lazım. Dünyanın her yerinde dini eğitim var. Dini okullar var. Kilisenin okulları var. Ne olmuş? Milli eğitim sistemine konvertibilitesi var. Çevrilmiş, bağlantısı kurulmuş. Öyle herkes canının istediğini öğretemiyor arada orta çağdaki gibi. Türkiye çocuklarına dil öğretemiyor. Bütün kurumlar bu konuda sakattır. Acil tedbirler alınması gerekiyor. RTÜK gibi bir müessesenin televizyonlarda dili konuşamayan, yanlış telaffuz eden, yanlış programlar yapanları cezalandırması gerekir. Bu çok açık bir şey. Yani Türkçe ceza budur, RTÜK kontrolü budur. Bu iltica dalgasından kurtulması gerekir Türk milletinin. İnsanların kellesi koltuğunda değilse, ölüm tehlikesiyle karşı karşıya değillerse bu sevdadan vazgeçilmesi lazım. İnsanlara burada tutunacakları şeyi ikna etmek lazım. Bunun için de burayı sevdirmek lazım. Biz böyle bir eğitimi, böyle bir telkini hükümetlerimizden, siyasi partilerden, şu andaki ve gelecek hükümetlerden bekliyoruz. Bu vazifesini yapamayan bir hükümet vazifeyi yapamıyor demektir. Çok açıktır. Bu önemlidir. Tabii ki bazı şeyleri gördük ve üzerinde durduk. Ama bence en önemli unsurlardan bir tanesi de budur.
Önce bir alkışlayalım. Çok konuşmayacağım, çok ısrarlı. Ustanın üzerine, sözün üzerine söz söylenmez. Hocam buyurunuz.